Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Bandırma Spor Tesislerindeyiz ve yanımızda Bandırmaspor Teknik Direktörü Mustafa Gürsel var. Hocam hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel tesisler. Burada olmaktan çok mutluyuz ayrıca. Biraz Bandırmaspor'un genel durumundan bahsedeceğiz. Sizin kariyerinizden bahsedeceğiz. 26 puan 11. sırada yer alıyor Bandırmaspor. Devre arasındayız.
Evet.
Ve ben bir ilk yarı değerlendirmesiyle bir genel bir giriş yapmak istiyorum. Sonra özel sorularım tabii ki olacak ama nasıl bir ilk yarı geçirdi Bandırmaspor?
Ya şimdi baktığımızda bu ligin dinamikleri hep farklı bir lig oynuyoruz ve hedefi hiçbir takım için hiç bitmeyen bir lig oynuyoruz. Baktığımızda şu anda da bizim ilk yarı hedefleri bulunduğumuz yer düşündüğümüz şeklinde mi? Değil. Baktığımızda biz 30'lu puanlarda olmayı hedefliyorduk. Şu anda düşündüğümüz puanın altındayız. Ama dediğim gibi ligin dinamiklerine baktığımızda ikinci yarıda hedefler hiçbir zaman bitmez. Biz bunu daha önceki yıllarda da gösterdik. Bazı olumsuz dönemlerden her dönemde geçtik ama hep buradan çıkmasını başardık. Çünkü bizim takım olarak, kulüp olarak karakterimiz de var. Vazgeçmemek karakterimiz. Onun için yine kendi koyduğumuz hedefe, yukarılara en kısa sürede ulaşacağımıza inanıyoruz. Hem takım halinde hem bireysel olarak bunu daha önce de gösterdik. Şimdi de dediğim gibi düşündüğümüzün belki biraz altındayız ama ikinci yarıyla beraber kendi oynadığımız, istediğimiz yerde olacağımızı inanıyoruz, düşünüyoruz ve bunun için de çok çalışıyoruz.
Şimdi sizin ikinci döneminiz Bandırmaspor'da.
Evet.
İlk geldiğiniz dönemi, bu dönemi biraz kıyaslamanızı isteyeceğim ve geldiğinizden beri sizi bu takımda en mutlu eden, en motive eden şeylerden bir tanesi ne? Ya Bandırmaspor'un sizin hayatınızdaki yeri nasıl? Onu sorayım.
Ya şimdi Bandırmaspor'un benim hayatımdaki yeri bambaşka. Yani burada çalışsam da çalışmasam da burada benim teknik direktörlüğe başladığım ilk kulübüm Bandırmaspor. O yönden benim için anlamı çok büyük. Belki de kulüp olarak, karakter olarak da bana çok benziyor. Vazgeçmemek, kulübün de takımın da karakterinde var, benim de karakterimde var. Onun için benim için yeri Bandırmaspor'un çok ayrı. Geldiğim yıldaki Bandırmaspor'la şu andaki Bandırmaspor arasında da dağlar kadar fark var.
Ne anlamda?
Yani geldiğimizde şöyle, geldiğimizde hedefler anlamında olsun, tesisleşme anlamında olsun. Şimdi bu oturduğumuz, kullandığımız tesislerin hiçbiri yoktu geldiğimizde. Sadece burada bir tane sahamız vardı aşağıda. O da yani sadece antrenman yapmaya geliyorduk. Onun da şartları o kadar kenarda tel dahi yoktu dışında.
İyi değildi.
Top gittiğinde gelmesi falan sıkıntılı.
Aa,
Yukarıda TOKİ'de kalıyorduk takım halinde. Ben o zamanlar tesiste olmadığı için oda da yoktu. Öyle bir şey yoktu. Evde kalıp evet o şartlarda o sene de playoff finalinden dönmüştük.
çok zor şartlar gerçekten.
Oradan şimdi Geldiğimiz nokta, tabii bunda emeği geçen herkese, Onur Başkan'a, o zamanki yöneticilere ve oradan bayrağı alıp şu anda Murat Başkan'a ve şu andaki yöneticilerimize hepsine çok teşekkürler. Bunlar bir günde olacak şeyler değil.
Tabii.
Bunlar dediğim gibi adım adım. O zamanlar belki geldiğimizde playoff oynamak büyük bir hayaldi Bandırma'da. Hepimiz için bir hayaldi. Ama o zaman da diyorduk oraları oynayan, yukarılara oynayan bir takım haline gelmek, bir takım karakteri oluşturmak, oyun karakteri oluşturmak. Bunları da adım adım başardık. Artık bizi playoff'ta içinde olmak, oraları oynamak tatmin etmemeye başladı kulüp olarak, camia olarak.
Evet.
Çünkü bu da nedir? Yapılan doğru işlerin şu anda tesisleşmeyle beraber, takımla beraber yapılan doğru işlerin getirdiği sonuç olarak görüyoruz. Şimdi biz de bunun karşılığını her zamanki gibi karakterimizde var. Kulübün vazgeçmeden karşılığını vermek için buradayız. Onun için de elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Çünkü dediğim gibi benim ilk geldiğim, yani teknik direktör olarak çalışmaya başladığım kulübüm 2 sezon bitirdim dolu dolu. İkisinde de finalden döndük. Ama bunlar hayatta var. Final kaybettik belki ama hep onlardan kaybettiğimiz finallerden sonra güçlenerek çıktığıma inanıyorum ben teknik direktör olarak.
Evet.
Daha geliştiğime inanıyorum. Zaten vazgeçen bir yapımız olsaydı orada ahlarla vahlarla üzülerek orada kalırdık.
Evet.
Ama biz hiçbir zaman orada kalmadık. Hep daha güçlenerek, daha kendimizi geliştirerek hep ileriye gitmek için çalışıyoruz. Yani o yaşananlar da bence mutluluk verici, tecrübe.
Tecrübe.
Onlar da güzel oralara gelmekte. Baktığımızda final kaybedildiği gibi görünüyor ama oralara gelmek de kolay şeyler değil. Yani yapılanların bence büyük güzel şeylerdi.
Evet. Maç içinde oyuna müdahale ederken sezgilerinize mi güvenirsiniz yoksa gerçekten antrenmanda böyle planlı bir şekilde o çalıştığınız o teknik, taktik ondan asla vazgeçmez misiniz? Yoksa belki de oyunu izlerken, o müdahaleyi yaparken sezgilerinize mi güvenirsiniz?
Ya ikisi de aslında. Çünkü antrenmanda da değişik senaryoları çalışıyoruz. Yani oyunda olabilecek, geriye düşersek ya da öne geçersek neler yapabiliriz? Onunla ilgili oyunun son bölümünü nasıl oynarız? Alacağımız riskler falan. Bunların hepsinin çalışmalarını yapıyoruz. Ama bazen sezgiler de önemli. Çünkü karşındaki rakibi oyunun içinde iyi seyredip, iyi analiz edip orada o anda rakibe göre de gördüğün şeyleri iyi değerlendirmen lazım. Bu ikisi bir arada diyebilirim.
Sizin motivasyonunuzu ne ayakta tutuyor? Yani sizi bu mesleğe bağlayan, en motive eden şey nedir?
Valla şöyle bir şey, yani her meslek zor olabilir ama insanın yaptığı, sevdiği meslek kolay geliyor. Bana da sizin mesleğiniz zor geliyor ya da başka meslekler zor geliyor ama bir kere bizim yaptığımız iş, kendi adıma anlatayım, çok sevilerek yapılması. Sevdiğimiz işi yapıyoruz. Çünkü bu zaman teknik direktörlüğe gelirken bunun öncesinde tabii ki de daha 10 yaşından gelen bir sporculuk hayatı var, profesyonel futbol hayatı var.
Evet.
Hep bunlar şanslı, ben kendimi şanslı görüyorum çünkü ben sevdiğim işi yapıyorum. Onun için çok şanslı kendimi addediyorum.
Bu da baktığımız
Sizin motivasyon kaynağınız, işte şanslı hissetmek.
işte aynen, yani bu sevdiğin işi, ufak yaştan beri sevdiğin işi yapıyorsun ve bunun devamında da teknik direktörlüğü bu özellikler olduğu için, açığa çıktığı için belki bu yolda da yani başarma hissi, bir şeyleri başarma, sevdiğim işte bunları başarma hissi tamamen kendimize, kendi adıma, kulüp adına koyduğumuz hedeflere gitme yolunda bunlar tamamen bizi şu anda da yani Bandırma gibi bir camiada baktığımızda burada hiç yapılmamış olan bir şeyi iki kere defa direkten döndük. Onu yapabilmek bize büyük bir motivasyon kaynağı yani benim için.
Evet. Şimdi biraz taraftar desteğini ve takıma olan etkilerini de konuşmak isterim. Şimdi Bandırmaspor taraftarı tabii gündüz oynanıyor genellikle maçlar. Gelebiliyorlar mı? Ne kadar destek oluyorlar? Çok kalabalık bir taraftar desteğini arkanızda hissettiğiniz zaman Bandırmasporlu futbolcular nasıl hissediyor? Ondan biraz bahsedelim.
Ya şimdi bu iş bir kere şöyle baktığımızda taraftarla olan bir iş. Yani taraftara yapılan, taraftar olmadı mı yani yemeğin tuzu eksik gibi bir şey oluyor yani. Çünkü genelde taraftarı aldığımızda pandemi döneminde de gördünüz.
Evet.
Tribünler boş olduğunda tadı olmayan bir işe dönüyor. Çünkü kimin için yapıyorsun ki bu işi?
Evet.
Yani biz Bandırmayı spor olarak Bandırma'yı temsil ediyoruz baktığımızda. Onları mutlu etmek için buradayız. Onlara bir başarılarla motivasyonunu, şehrin motivasyonunu yukarı çekmek için buradayız. Bir şeyleri başarmak için ama adında hep Bandırma yazıyor yani. Başında hep Bandırma var yani baktığımızda.
Evet.
Taraftar çok önemli. Bir takım için camialar çok önemli. Biz baktığımızda taraftarımız arkamızda olduğunda yaptıklarımız ortada. Onlarla beraber bütünleştiğimizde neler yapabileceğimiz ortada. Çok dediğim gibi güzel günlerimiz geçti. Çok güzel şeyler yaptık burada taraftarımızla. Son dönemde belki biraz azaldı taraftar şeyimiz. Bilmiyorum, belki biraz onlarda da, bizde değil ama onlarda da iki finalden dönmenin bir yorgunluğu da olabilir.
Hı hı.
Çünkü bazen böyle biliyorsunuz mental metal yorgunlukları olabiliyor ama taraftarımızda da böyle bir şey olabilir ama biz bu iş onlarla güzel.
Evet.
Onlar her zaman yanımızda olmaları lazım. Biz onlar için varız. Bu kulüp onlar için var. Taraftarlar için var. Onun için bazı eksikliklerimiz olabilir. Dediğim gibi bu tesisler geldiğimizde hiçbiri yoktu. Hepsi adım adım oldu. Şimdi bir stat kaldı.
İnşallah.
Taraftarımız da en çok isteği belki burada gece maçı oynamak.
Evet.
Şartları çünkü kolay değil bizim maç şartlarımız. Burada rüzgarlı, iklimimiz sert, rüzgarlı. Onun için inşallah en kısa sürede bir stadımız da olursa artık Bandırmaspor her şeyle bir üste hazır olacaktır.
Dediğim gibi taraftar her şey.
Evet. Bir de Türk futbolunda sizi en çok rahatsız eden şeyi sormak isterim. Neler rahatsız ediyor sizi? İşte hakemler mi yoksa hakem hataları mı? Şimdi önümüzde bir bahis soruşturması var. Sadece futbolun konuşulmadığı bir iklimdeyiz maalesef ki. Futbol dışında birçok şeyin konuşulduğu. Neler rahatsız ediyor sizi?
Vallahi düşündüğünde çok şey, tabii ki bazı rahatsızlıklar çıkabilir. Bir kere güven ortamının olması çok önemli. Hayatta bir şey yaparken güven ortamı. Maçta da biz kimlerle? Biz hakem camiasıyla iç içeyiz. Belli bir yönetim, nasıl taraftar, kulüpler, hakemler, işte federasyonu, bir sürü unsuru var bu işin içinde olan. Güven, standart çok önemli. Şimdi hakem kararlarında da standardın olması çok önemli. Yoksa baktığımızda bir karar verilirken her yerde aynı olay, aynı karar verilir, bir standardı olsa herkes bilecek ki evet standart bu, amenna, herkese aynı. Ama standart sahaya göre, renge göre, takıma göre değiştiğinde o zaman tabii ki insanların canı yanıyor ya da o zaman bu işe güveni kalmıyor, motivasyonu kalmıyor.
Evet. Motivasyonu kalmıyor.
Çünkü bir de öyle bir iş yapıyoruz ki yapılan hatalar, o standardın olmaması bazıları için her unsurun yaşayışı ve işleyişi farklı. Onlar hayatlarına devam edebiliyorlar. Yani yaptığı hatayla da devam edebiliyorlar ama bazı yaptığı hatanın sonucunda öbür tarafın sonuçları çok ağır olabiliyor baktığımızda.
Evet.
Çünkü her yere bu sonucun yansıması çok farklı oluyor. Bunun yanında son dönemde yaşadıklarımız, olaylar, işte bunlar belki taraftarların tribünden azalmasına sebep oldu. Belki bu tribüne giriş çıkışlardaki kullanılan sistemlerin belki dediğim gibi taraftarın azalmasında etken oldu. Yani bazı şeyleri düzeltmek lazım. Madem bu işi taraftar için yapıyorsak onların tribüne gelmesi için, bir kültür oluşması için bence taraftarı yapacağımız her şey, yapılacak her şey tribünden uzaklaşması için değil, gelmesi için olması.
Değil de ya gelmesi için.
Biz biraz uzaklaşması için yapıyoruz gibi son zamanlarda biraz öyle görünüyor. Dışarıdan baktığında sanki yapılan her şey taraftar azalsın diye gibi görünüyor.
Taraftar gelmesin.
Yani baktığımda ben de bir tarafsız gözle.
Evet. Şimdi bir de ikinci yarıyı konuşalım. Gelecek takviyeler var duyduğum kadarıyla.
İnşallah.
Tabii hangisileri gerçekleşir, gerçekleşmez bilmiyorum ama siz tabii ki planlamanıza, çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Nedir Bandırmaspor'un ikinci yarı hedefleri neler ve bu sezonu nerede bitirmek istiyor? Hedefi nedir? Öyle de kapatalım programımızı.
Ya tabii ki şimdi transfer dönemi olduğunda profesyonel bir hayatta yaşıyoruz. Her zaman her takım için geçerli bu. Gelen oyuncular da oluyor, giden oyuncular da oluyor. Bunlar normal şeyler ama bu transfer, devre arası transferi çok farklı bir şey.
Evet.
Baktığımızda bu şu anda transfer yapmak, oyuncu katmak kolay şeyler değil. Çünkü içinde bulunduğumuz koşullar itibariyle çünkü her takım kolay kolay iyi oyuncusunu elinden çıkarmak istemiyor. Her takımın hedefleri oluyor.
Evet.
Abi biz de burada kendi şartlarımıza göre en iyi oyuncuları kendimize göre bize katkı verebilecek transferleri yapmak istiyoruz. Ha bu 2 olur, 3 olur, 4 olur. Bunu süreç gösterecek. Çünkü dediğin gibi sen alma...
Eksik görüyor musunuz bazı mevkilerde? Nereye?
Tabii ki yani şöyle biz çünkü sağ bek Rahmetullah Bursaspor'a verdik. Orada bir eksiklik var. Yani sayı olarak baktığımızda bazı mevkilerde örneğin 3'te oynuyoruz. 3 stoperimiz var baktığımızda.
Hı hı.
Öne bir kreatif daha oyuncu alma durumu olabilir. Kendi hedeflerimize göre. Ha, tabii ki bunlar hepsi istemek ayrı bir şey.
Hı hı.
Bir de onu yapacak şartların oluşması. Hem bunun maddi şartları var.
Hı hı.
İçeride yaşayan bir kulüp var. Bütün hepsinin nasıl diyeyim düzenin devam etmesi var.
Hı hı.
Önce içerideki düzeni doğru bir şekilde götürdükten sonra bu takviyeler, yani hepsi bir işleyişi çok dikkatli bir şekilde yapmak istiyoruz. İnşallah dediğim gibi kendi hedeflerimize bizi götürebilecek şekilde takviyeler yapmak istiyoruz. Bunu da yapacağız diye umuyorum. Öyle de olacaktır. Ondan sonraki süreçte ikinci yarıyı biz geçen yıllarda da bazen olumsuz dönemlerden geçtik hep ama ayağa kalktık. 15-16 maç kaybetmediğimiz dönemler de oldu. 3-4 maç üst üste kaybettiğimiz dönemler de oldu. Ama dediğim gibi bizim genlerimizde var, vazgeçmek yok. Biz bunu hep üstesinden geldik. Yine Bandırmaspor buradan ayağa kalkıp ilk önce playoff'un içine girmek, ondan sonra da yine üstü dediğim gibi direkten döndüğümüz yeri yine zorlamak, yıkmak istiyoruz.
İnşallah.
Yani çünkü onun için buradayız. O hedefle buradayız çünkü onun belki burada bu kadar nasıl diyeyim hırsımızın olması belki onun içindir.
Hı hı.
O şeyi ilk defa burada başarmak istememizin verdiği bir hırstır. Onun için çok elimizden geleni yapıyoruz. Oyuncularıma da hep aynı şeyi söylüyorum. Aynı şeyi aşılamaya çalışıyorum. Çünkü biz büyük bir camia değiliz baktığımızda, ülke çapında baktığımızda. Ama güçlü, iyi bir camiayız, iyi bir kulübüz. Kendi pozitif taraflarımızı iyi kullanıp güçlü yanlarımızı öne çıkarıp yine hedeflediğimiz, düşündüğümüz yukarıya oynama hedefine en kısa sürede oralara geleceğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. İnşallah umarım hedeflerinizi gerçekleştirirsiniz. Sizi önce playoff'larda sonra Süper Lig'de neden olmasın. Bir de o gün öyle bir röportaj yaparız inşallah.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Her şey için çok sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Bandırmaspor Teknik Direktörü Mustafa Gürsel'le röportajımızın sonuna geldik. Hoşça kalın.